Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 5. sınıf konusunda çok basamaklı sayıları yazma, okuma ve çözmeyi anlatacağım. Şimdi bunun temelini çizeyim ben bir. Bu kadar mıydı? Hayır, bir tane daha var. Şimdi buraya hepsine 3 tane 0 yazıyorum. Neden hepsine 3 tane 0 yazdım? Çünkü burası birler basamağını, burası onlar basamağını, burası da yüzler basamağını ifade ediyor. Bunların hepsi, yani bu karenin içinde olanlar birler bölüyor arkadaşlar. Birler bölüyor. Burası da binden 100.000'e ve devamını tahmin etmişsinizdir. Milyondan 100 milyona, milyardan 100 milyara. Bölüklerin ismi de, bununkinin ismi binler. Arkadaşlar bakın, ben çok karıştırıyordum. Bazen birler yerine binler yazıyordum ya da binler yerine birler yazıyordum. Bu konuda dikkat etmenizi tercih ederim. Şöyle hemen yazalım. Dur, dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunları yazdım. Şimdi tamam arkadaşlar, şimdi size milyarlar bölüğüne kadar, birlerden milyarlara kadar hepsini anlattım. Şimdi basamak değeriyle sayı değerini anlatacağım. Basamak değeri, şimdi rastgele bir sayı yazıyorum. 338 milyon 288 olsun. Hadi bu kadar olsun, kısa olsun. Şimdi buradaki 100.000 basamağındaki sayının basamak değerleriyle 100 basamağındaki basamak değerlerini topla derlerse ne yapacağım? Ben buradan bu 100.000'i bu sayılardan komple ayıracağım. Burası 100.000, 1 dediğim 101. Bu 288 sayısından da 200'e ayırıp buraya koyacağım. Ve bunun arasına 2 tane 0, 2 tane 0 koyacağım. Yani 100 Bu 138.288 sayısındaki 100.000 basamağındaki ve 100 basamağındaki sayı basamak değerlerinin toplamı kaç oldu? 100.200 oldu. Şimdi sayı değeri yapalım. Aynı sayıyı tekrardan yazalım. 288 değil mi? Burada sana diyor, atıyorum <clears throat> bu sayıdaki 10 binler basamağındaki bu sayının 10 binler basamağın ve 10 basamağındaki sayıların sayı değerlerini topla diyor. Şimdi bu iki sayıyı tekrardan aldım. Ama bunu 30.000 olarak değil, direkt 3 olarak yazıyorum. Bunu da 88 olarak değil, yani 80 olarak değil, direkt 80 olarak yazıp topluyorum. Ortaya ne çıkıyor? 11. Yani sayı değeri demek sayının kendisi demek. Basamak almış hali değil. Yani burada sadece sayının özüne şey yapıyoruz. Ama burada sayı önceki sayıları sıfırlayarak alıyoruz. Arkadaşlar benim matematik kitabımda böyle bir soru vardı. Bunu basamak değerleri sorularından birine örnek olarak size göstereceğim. Soruda diyor ki aşağıda verilen sayıdaki 4 rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Aşağıda 75 milyon 204 bin 41 sayısı verilmiş. Burada ne diyor? Basamak değerleri. Altını çizelim. Basamak değerleri ve 4 rakamlarının diyor. Yani şimdi biz bu 75 küsür küsür, hatta bunu silelim. Şöyle. Bu sayıdaki dörtlerin basamak değerlerini alacağız. Az önce yaptığım gibi 4'ü gene 4000 olarak, bakın bu basamak değeri olduğu için 4000 olarak aşağı indiriyoruz. Buradaki 4'ü de gene az önce anlattığım gibi 40 olarak aşağı indiriyoruz. Aralarına 0 koyduğumuzda zaten cevabı 4040 olarak buluyoruz.
Arkadaşlar ben tekrardan matematik defterimde bu sefer sayı değeriyle, basamak değeri değil de sayı değeriyle ilgili yine güzel bir soru buldum. Bakalım sorumuzda ne diyor? 25.915.786 sayısının 100 binler ve 10 milyonlar basamağının sayı değerlerinin toplamının iki katı kaçtır? Bu biraz zormuş arkadaşlar. Şimdi sayımızı yazalım ve burada şunların altını çizelim. Nelerin? 100 binler ve 10 milyonlar basamağının sayı değerlerinin toplamının iki katı kaçtır diyor arkadaşlar. Burada bayağı çok şeylerin altını çizmemiz gerekiyor. Sayının altını çizmeme gerek yok. Sayımızı bir yazalım. Doğru mu yazıyorum? Evet, şu anda doğru yazıyorum. Arkadaşlar ilk önce 100 binlerimizi alalım. 100 binler ne? Tabii ki de şunları gene biz şeyimize ayıralım. Buraya sıfırımızı koyalım. 100 binler arkadaşlar burası. 10 milyonlar ise burası. Sayı değerleri diyor. Yani 9 ve 2 toplamı sayı değerlerinin toplamının iki katı kaçtır? O zaman 2 ile 9'u toplayıp gene 11 buluyoruz. Ama iki katı kaçtır dediği için 11 çarpı 2 eşittir 22 buluyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda